Merhaba sevgili gençler, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün L G S Matematik serimizde köklü sayıların ikinci dersiyle birlikteyiz. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz. Hemen başlıyoruz. Derslerimiz adım adım gidiyor biliyorsunuz. Şöyle küçük bir hatırlatma yapacağım. Sonra dört işlemi işleyeceğiz. Sonra örneklerimizi çözeceğiz. Şimdi başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir. Ayrıca konu istekleriniz ve fikirleriniz olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Geçen dersimizde, birinci dersimizde neleri işlemiştik? Tam kare, tam kare olmayan sıralama, arada olma ve yaklaşık değer konularını işlemiştik. Hemen kısaca izlemeyenler için bir hatırlatma yapayım sevgili gençler. Hatırlamayanlar için altmış dört sekizin karesidir ve sekiz olarak tam olarak çıktığı için bunlara tam kare diyorduk. otuz iki tam olarak çıkmadığı için bir tam karenin çarpımı olarak yazıyorduk. on altı dışarıya dört diye çıkıyor, iki içeride kalıyor. Yani a kök b şeklinde yazıyorduk. Sıralama yaparken sayıların tamamını içeri alıyorduk. iki içeriye, ikinin karesi dört diye girer. dört kere üç on iki. üç içeriye dokuz diye girer. dokuz kere iki on sekiz. Kim daha büyük? on sekiz, yani üç kök iki daha büyükmüştür diyoruz. Arada olma yaparken de kök yetmiş sekize yakın olan tam karelere bakıyorduk. Neydi? altmış dört ile seksen bir arasındadır. Demek ki sekiz ile dokuz arasındadır diyoruz. Yaklaşık değer bulurken de yine hangi sayılar arasında olduğunu bulup bunlardan hangisine yakın ona bakıyorduk. Bu kırk dokuz ile yani yedinin karesi ile sekizin karesinin arasındadır. Yani yedi ile sekiz arasında. Peki kime yakın? kırk dokuza daha yakın. O zaman buna yedi virgül bir gibi bir sayı diyebiliyorduk. Bunlar geçen dersimizin konularıydı. Detaylı incelemek istersen bir önceki videoya bakabilirsin. Şimdi asıl konumuza geliyoruz. Konumuz köklü sayılarda çarpma ve bölme, ardından toplama ve çıkarmayı da işleyeceğiz. Köklü sayılarda çarpma işlemi yaparken tek bir kuralımız var. Kök içi birbiriyle, kök dışı birbiriyle. Çarpmada da aynı, bölmede de aynı. Tek bir kural. Hemen ilk örneklere bakalım. Yeşiller sana ait. Burada kök dışında ne var? iki ve dört var. iki çarpı dört yazıyorsun dışarıda. İçeride de üç ve beş var. üç ve beş yazıyorsun. Çarparsak iki kere dört sekiz, üç kere beş on beş. Yani cevabı sekiz kök on beş olarak buluyorsun. Olay bu kadar. Mesela on beşi bulduktan sonra istersen içeri alabilirsin. Buraya geliyorum. beş ile üç çarpıyorum on beş. Hiç yazmaya gerek yok. iki kere üç içeride altı yapıyor. Cevap on beş kök altı bulunuyor. Aynı şekilde bölme yaparken de yine dışarıdakileri birbirine bölüyorsun. Hatta yazalım istersen. on bölü beş içeride altı bölü iki yapıyorsun. onu beşe böl iki, altı ikiye böl üç. Cevap iki bölü üç oluyor. Bir sonraki örneğimize bakalım. on iki kök otuz iki bölü dört kök iki. Yine dışarıyı böleceğim. on ikiyi dörde böldüm üç. İçeride otuz ikiyi ikiye böldüm on altı. Bu soruda özel bir durum var. Şöyle bir işlem devamı yapabiliyorsun. Mesela buradaki kök on altının değeri nedir? Dışarıya dört diye çıkar. Kökten kurtuluruz. üç kere dört on iki. Yani bu bölme işleminin sonucu on iki olarak bulunabiliyor. Bazı durumlarda sonuç bulduktan sonra böyle işlem de yapmanız gerekebilir. Evet, bu iki örnek size ait. Videonuzu durdurun, cevapları bulun bakalım.
Evet, beş saniye bekledim durdurmanız için. Tabii çözmeniz için değil, bu kadar hızlı çözemezsiniz zaten. Örneğimize bakalım. Burada bakın kök dışı birbiriyle diyor ama burada kök dışında sayı yok. Bu, bunu da hatırlatmış olayım. Eğer bir ifadede köklü sayının önünde sayı yoksa onu bir olarak kabul edeceksin. bir çarpı beş, beş. İçeriği çarpıyorum. iki kere sekiz, on altı. Bak yine on altı çıktı. on altı dışarıya dört diye çıkar. beş çarpı dört, beş kere dört de yirmi yapıyor. İkinci örnek beş var. Bunun önünde sayı yoksa kaç kabul edeceğiz? bir. beşi bire böl. beş. Bölme işlemi var. yirmi yedi üçe böl. dokuz. Bak yine çıkabilen sayı. dokuz dışarıya üç diye çıkar. beş çarpı üç. beş kere üç de on beş oluyor. Sonuçlar bazen tam sayıda çıkabilecek. Evet, çarpma işlemini anladın. Örnekleri çözdün. O zaman toplama çıkarmaya bakabiliriz. Toplama çıkarmada yine size bir kural üzerinden gideceğim. Bakın tek bir kuralımız var. Kök içi aynı olanları sadece toplayıp çıkarabiliyoruz. Aynen üslü sayılardaki gibi hani taban ve kuvvet aynı oluyordu ya. Aynı mantık. Geliyorum buraya. Mesela üç kök üç, dört kök üç. Her ikisi de kök üç mü? Evet. Hatta bunları elma gibi düşün. Bak üç tane elma, dört tane elma, üç tane kök üç, dört tane kök üç. üç elma, dört elma daha ne yapar? yedi elma. Yani yedi kök üç diyoruz. Bu kadar. Aşağıdaki ikinci örneğimiz bu sefer çıkarma da var. Hem toplama hem çıkarma. Fark eder mi? Etmez. Kök iki, kök iki, kök iki. Mesela bunlardan biri kök üç olsaydı onları toplamayacaktık. O zaman üç tane kök iki, beş tane kök iki daha sekiz yapar. Şunlar sekiz. sekizden dört tanesini çıkar. dört kök iki yapar. Olay bu kadar basit. Yukarı geliyorum, bu örneklere devam edelim. Yine yeşiller sana ait. Bu örnekte kök sekiz ile beş kök iki diyor. Bakın bu sekiz bu iki neydi? Kök içi aynı olsun diyordu. E değil. Toplayacak mıyız? Toplamayacağız bu şekilde. O zaman önce şöyle yapacaksınız. Ben bunu düzeltebiliyor muyum? Yani toplanabilir hale, kök içini aynı hale getirebiliyor muyum? Getiremiyorsan toplamayacaksın. sekiz nedir? İçeride dört kere iki midir? Evet, bu dört dışarı çıkar mı? Yani bunun yeni hali iki kök iki midir? Bak dört dışarı çıktı, iki içeride kaldı. Bu da beş kök iki mi? Evet, bak artık kök içleri aynı. Kök dışlarını toplayabilirim. iki tane kök iki, beş tane daha yedi tane kök iki yapar. Olayı anladın değil mi? A kök B haline getiriyorsun. Aynı olanları topluyorsun. sekiz az önce yapmıştık. Neydi? iki kök iki idi. on sekiz nedir? dokuz kere ikidir. dokuz dışarıya üç diye çıkar. Bu da üç kök ikiymiş. elli nedir? yirmi beş kere ikidir. yirmi beş beş olarak çıkar. Bu da beş kök ikidir. Hepsinin kök içleri aynı mı? Bu arada hep iki çıkıyor ama kolay anlayasınız diye bu örnekleri veriyorum. Farklı da olabilirler. Hepsi kök iki artık toplayabilirim. iki tane kök iki, üç tane kök iki daha beş tane kök iki yapar. beş kök ikiden beş kök iki çıkarsa sıfır tane kök ikidir. O da ne demektir? O da sıfır demektir. beş kök ikiden beş kök iki çıkarsa hiçbir şey kalmaz.
Evet, örneklerimiz bu şekildeydi. Toplama çıkarma kuralları da çok basittir. Yeter ki siz şu A kök B haline getirmeyi de iyice anlayın. Evet, şimdi iki örnek senin, videonu durduruyorsun, cevapları buluyorsun. Evet, cevapları buldum, kabul ediyorum. Hemen ben bu örneklere cevap veriyorum. altı kök beş, dört kök beş ve kök beş. O zaman bunun önünde ne var kabul edeceğiz? bir. Bak bunu unutma sakın. altı kök beşten dört tane çıktım. iki kök beş. Buna bir tane ekledim. üç kök beş oldu. Burada birbirine benzetmem gerekiyor çünkü bunun kök yetmiş beş ile kök yirmi yedi kök içleri aynı değil. Hemen ben bunu, bu ne demek? yirmi beş kere üç demek. yirmi beş beş diye çıktığı için bunun yeni hali beş kök üç. yirmi yedi dokuz kere üçtür. dokuz dışarıya üç diye çıkar. Bu da artık üç kök üçtür. Kök içleri aynı oldu mu? Evet, o zaman çıkarabilirim. beşten üç çıkar. iki cevap iki kök üç oluyor. Bu şekilde bulduysan tebrikler. Toplama çıkarma da tamam. Bölmeyi öğrendik. Şimdi M E B'in bu konularla ilgili daha önce sınavlarda ve kazanım testlerinde sorduğu iki örneği birlikte çözeceğiz. İsteyen arkadaşlarımız videoyu durdurabilir, kendileri çözebilirler. Ben çözmeye başlayacağım. Bu arada videoyu buraya kadar izleyip de hala beğeni atmadıysan aşağı inip beğeni atmayı unutmuyorsun. İlk sorumuza bakalım. Bir çarpma işlemi ve bölme işlemi sorusu. Bak, çarpma bölme yaparken neydi? Kök içleri birbiriyle, kök dışları birbiriyle. Fakat burada yedi ile otuz iki çarpı on dörde falan böl çok büyük sayılar olduğu için bunları önce bir A kök B haline getireceğim. otuz iki nedir? on altı kere ikidir. Dışarıya dört kök iki diye çıkar. Hatta yazalım bakın, dört kök yediyi aynen yazıyorum. Bunda sıkıntı yok. on altı dört diye çıktı. dört kök iki. Aşağısı iki kök on dört. Bu iki kök on dördü de isterseniz ayırabiliyorsunuz. Kök içleri birbiriyle çarpılıyordu ya. Yani şunu kök iki ve kök yedi olarak ayırabiliyorsunuz. Çünkü birleştirirsem iki kere yedi on dört aynı kök içinde yazılabilir. Bunu yaptıktan sonra işimiz kolaylaşıyor. Çünkü bak yukarıda kök yedi var, aşağıda kök yedi var. Yukarıda kök iki var, aşağıdaki kök ikiyi götürüyor. Kalan sayıları çarpıyoruz. Yukarıda ne kaldı? dört çarpı dört. Aşağıda da iki kaldı. Buradan da dört kere dört on altı. on altı ikiye böl, cevap sekiz olarak çıkıyor. D şıkkı doğru cevaptı. Bazen arkadaşlarımız bak bu şöyle bir hataya giriyorlar. Mesela işlemi yapıyorlar. Cevabı on altı buluyorlar. on altı dışarıya dört diye çıkar. Cevap dörttür diyen arkadaşlarımız oluyor. Bu soru için demiyorum da. Alışkanlık haline geliyor. Hep köklü sayı çözüyorsunuz. on altı görünce dört diyorsunuz ya. Bazen arkadaşlarımız burada kök işareti yokken bile on altıyı dörde çevirebiliyorlar. Aman ha, buna dikkat edin. İkinci sorumuz toplama çıkarma ile ilgili, arada bölme işlemi var. Burada bir toplama işlemi var öncelikle, onu yapabiliriz. Bak kök içleri aynı mı? Evet. Ne var? yirmi dört. Yani iki tane kök yirmi dört var. Önlerinde bir olduğunu kabul edin. Bölü kök sekiz mi? Evet. Aradaki bölme işlemini koyuyorum. Buraya geliyorum. yedi kök beş, burada gizli bir bir vardı. Bir tane kök beş çıkarırsak altı kök beş bölü Kök kırk beş. Hatta şöyle de yapabiliriz. kırk beş nedir? Dışarıya çıkar dokuz kere beş olduğu için dokuz dışarıya ne diye çıkıyordu? üç. Yani ben burayı silip bunun yerine üç kök beş de yazabilirim. Aynı şeyi buradaki sekiz için de yapabiliriz. sekiz nedir? dört kere ikidir. dört dışarıya iki diye çıkar. Ben şu kök sekizi silip buraya dört iki diye çıktığı için iki kök iki olarak yazabilirim. Devam ediyorum. Burada isterseniz şu bölme işlemini yapabiliriz. Bölme işleminin kuralı neydi? Kök dışları birbiriyle, kök içleri birbiriyle. ikiyi ikiye böl bir. Kök içlerini birbirine böl. yirmi dördü ikiye böl on iki. Bu bölme işlemini en son yapacağım. Kök dışı birbirine, kök içi birbirine ya da şu kök beşler aynı olduğu için gider. altıyı üçe böl iki mi? Evet, bak köklü ifade kalmadı. Yeni işlemimiz ne? Kök on iki bölü iki. Kök on iki ikiye bölünür mü? Yok. Bu cevabı böyle bırakabilirsin. Fakat şıklarda böyle bir sonuç yok. O zaman bizim burada bir işlem yapmamız gerekiyor. Ne yapacağız? on ikiyi dışarı çıkaracağız. dört kere üç demektir değil mi? Bak habire A kök B haline getirmeyi sürekli kullanıyoruz sorularımızda. dört dışarıya iki diye çıkar. üç içeride kalır. Bölü iki mi? Evet, ikiyi ikiye böl. ikiler gitti. Sadece kök üç kaldı. Cevap B şıkkı. Güzel bir soruydu ve birçok şeyi içinde barındıran bir soruydu. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi ekranda gördüğünüz bu soruyu çözüyorsunuz. Cevabı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Bakalım mevzuyu kimler doğru şekilde anlamış. Konu istekleriniz olur, paylaşmak istediğiniz mevzu olsa onu da benimle paylaşabilirsiniz. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmak için ekrandaki logodan abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.